Büyük gün geldi. Bugün kendime botoks yapıyorum. Kendime full face botoks uygulaması yapacağım. Yani ne demek? Üst yüze çalışıyorum. Dudak çevresi, alt yüz ve orta yüze çalışıyorum. Bir miktar şu yanlara çalışacağım. E, boyundaki, boyuna ilerleyen kasımız olan platismayı kaldırmak için bir de maseterlerime küçük bir dokunuş yapacağım. Evet, botoks uygulamamı bitirdim. Üst yüz, alt yüz dediğimiz e, ağız çevresi, hafif yanlar, bir de maseter çalıştım ve full face botoks uygulamamı tamamlamış oldum. dört ay önce de yapmıştım biliyorsunuz. dört ya da beş ay önce. E, bu aralıklarla botoksu tekrarlamak çok iyi oluyor. Çizgilerin derinleşmemesini, e, kırışıklıkların oturmamasını sağlamış oluyoruz. Hem de fresh bir